Motorla şeyi kovalıyor, Marquez'i kovalıyor.
Ya saçmalığa bak. Hadi gelin şuraya.
Hadi gelin şuraya, şuraya.
Şuraya gelin artık.
Muzu büyüklere gelin, muzu büyüklere.
Hani yese ya.
Muzu büyükler hadi koşun.
Buzu büyükler.
<laughs>
Ya.
Face to face abi, face to face. Ya abi para verdiler.
Arkadaşlar galiba face to face'le başlıyoruz.
Al.
Okan bir türlü gelmiyor ki. Okan'ın on dakikalık işi varmış.
altı yüz doları. Okan büyük ihtimal ya ekranı şarj ediyor, ya mouse'unu şarj ediyor, ya da herhangi bir şeyini şarj ediyor.
Yetişelim.
Ne?
Muhtemelen gay.
Başlattım.
Geldi ya. Yok.
Okan muhtemelen gay.
Sarışın kızlar.
Lan oğlum dua et oyun açınca açamıyor.
<laughs> Hayır. Yazma öyle şeyler.
Ben de yazacağım.
Sonra sansürlemek zorunda kalıyoruz. <laughs>
<laughs> Tahmin ettiniz mi?
Ama abi ben ben Ege'ye bir bin dolar basıyorum abi.
Ya Allah kahretsin bunu.
Her türlü birinci oluyor.
<laughs> Ben Anıl'a basacağım. Nedense içimde Anıl'a kazanacağı gibi hissediyorum.
Anıl'a da ben Anıl'a da basmak istiyorum.
Ben Anıl'a bastım. Ya Allah sizi kahretmesin.
Anıl ne yazıyorsun?
Çete, çete yazdıklarına bak ya. Ya editte ben uğraşıyorum onu.
Abi gene arabaya Abi kime kime şey geldi amına?
<laughs>
Audi T T geldi.
Oha oğlum o, o şey te, o terörist aracı kim anasını satayım.
Ege'ye bak.
Militan arayacağım.
<laughs>
Ozi Ozi.
Aa gelişe bak.
Selam Ege.
Yapma yanarız.
Güzel etmiş lan.
Devam et, peşindeyim, devam et. Rüzgar sal.
Bak daha
Peşimdeler peşim.
O ne oldu amına koyayım?
yeni başladı.
Lan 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 lan.
Değiştim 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 değiştim.
Uy. Gelen arabaya.
Elektrikli arabayım, elektrikli arabayım. Oh.
Oha.
Oğlum bana, bana niye ikide bir şey geliyor amına koyayım?
Yırttım yırttım yırttım.
Peşimdeler peşimde.
Oo, o gelişlere bak. Allah kahretsin şu gelişlere.
Hoş geldin.
Kayra.
Ya
<laughs>
Anıl ne yapıyor?
topun amına koyayım ya.
Anıl ne yapıyor oğlum?
O ne ya?
Oğlum. At abi hem gidiyor beni niye götürüyorsun amına? Ben A F K'yım.
Araba büyük.
Ana. <laughs>
Oğlum.
Ozi ne yapıyorsun?
Hani S O, hani S O, hani S O, hani S
Ya.
Allah Allah su mu gelmiş?
O.
Ben daha değişemedim ya.
O topa çarpmayın ya.
Heh.
Mal. Oğlum.
Ne oluyor?
Oha.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
<laughs> Birisi benim üstüme çıktı. <laughs>
Ya gelin araca bak ya.
Efsaneydi oğlum. Davent harbiden A F K galiba.
Anıl, o ne amına?
Aa, bak.
Geldim geldim de.
Ya Marquez mal mısın çocuğuna çarptım.
Geldim.
Ya amına koyayım seni ben.
Tamam o kim geri dönüyorsa oha oha oha.
Her seferinde bana çarpıyor.
Ananı ananı
Onunu sucu. <laughs>
Ya başladığım yere geri döndüm amına.
Okan ne yazdı lan? Adamın sonuna kap ne bu?
Kürtçe yazıyor galiba.
Of çok iyi çok iyi kaçtım bu arada.
Oy B M W
He,
Çok iyi kaçtım.
Onun
benim benim oyuna.
geldi. Benim araca bak.
Onunu.
Selam. Beyler bana sakın arkadan çarp.
Tamam ben yırttım ben yırttım ben. Onunu sot.
Oğlum bu ne kap?
Kastım kapanmıyor bu yarışlarda.
Oo, bu kim oğlum? Sarı kim? <laughs>
O var ya.
Ben de.
At efsanesin kanka.
Kanka. O uçak gibi oğlum.
<laughs> Oğlum o, oğlum Ati'nin bir geçişi var, görmen lazım. Takla atarak gidiyor.
O gelen şov.
Takla yaptı ama. <laughs>
Oraya şey yaparsın. Anti life yaparsın.
İki kişinin üstüne uçtu. Militan aracı.
Ya.
Kim bu ne?
Bana bak ama bana bak ama.
Oğlum o ne lan köylü? Dur ben zorbalayacağım bunu.
Ege ne yap?
Alo.
Hadi hadi görüşürüz. <laughs>
Alo. Bana davet atar mısınız arkadaşlar? Geleyim.
Oğlum çok efsane map lan.
Oğlum şu top çok güzel ya.
Woo!
Anıl abi.
Ya.
<laughs> Arabayı bulduk.
E, harbi efsaneymiş.
Oğlum ya.
Oğlum o kim lan orada duran?
Kanka keyifim ben. Küçücük arabayım. Oğlum o neydi lan öyle?
Ozi selam.
O adam.
Beni geçti amına koyayım.
<laughs> Wallride yapıyorum.
O
Bunun, bununla gidebilir miyim acaba? Oğlum, bu ne böyle yavaş, yam, yam yavaş.
Ya Anıl ne yapıyorsun amına koyayım?
Bu da olur.
Ozi.
Bu da olur.
Arabam yok oldu amına.
Oha!
Oğlum o kimdi?
Oğlum o kimdi?
O kimdi bana? Ya beni sal, beni sal.
<laughs>
Beni sal. Amına koyayım neyse, beni sal. Eşek ya, hala devam ediyor.
Ama abi öyle bir araba geldi ya.
Bak Uzi Gangster. Gangster.
Oho. Oğlum ne güzel arabaymış oğlum.
Ben, ben A F K'yim, haberiniz olsun, A F K'yim.
Bir de yüzde gelmek üzere.
Ya bu kim amına koyayım? Ne yapıyorsun? Anıl sal, al geç.
<laughs> Sal beni Anıl.
Kanka sen şuradan geçelim tamam.
Ar arabayı Trabzon mu yaptın amına koyayım? Şimdi yere bakıyor.
Oho, nasıl gelişti?
Oo.
<laughs> Oha.
Topa bak.
Oy. O efsane kaçtım bu arada.
Levent kanka sal.
Oğlum o kim?
A F K'yim.
Ben yarış arabasıyla geliyorum.
Geliyor. Yaşar hazırlanıyor.
Duvara çarptın amına koyayım.
Oy.
Duvara çarptın.
Mükemmel.
Maçı. Oha patladı o.
Ya önünde patladı amına koyayım.
<laughs> Lan oha.
Ya.
Ya Ati ne yaptım ben? <laughs> Şaftım kaydım.
<laughs>
<laughs>
İntikam Ege.
Woohoo.
Abi böyle bir araba gördün mü?
Arkandayım Ati, geliyorum.
Gelme. Gel.
Geldim. <laughs> Ne yapıyorum ben?
O ne oğlum?
Oy. Ati kime koyduysa çok kötü uçtu.
Bana bana bana.
<laughs>
Hayat kısa, acı uçuyor.
Oğlum arka kaporta göçtü benim.
Ati, Ati'ye çok güçlü arabalar geliyor oğlum.
Siktir lan, ne alaka? Parmağımı kramp giriyor be. Basmak. Ozi'ye bak amına koyayım. <laughs> O kim lan?
<laughs> Ozi. Ozi mo- pizzacı motoruyla geçiyor.
Beyler ben iki dakika geliyorum.
Ozi'nin yönünü değiştirdim. Onunu sikeyim. Beyler ben
<laughs>
Lan Ege ya.
A F K'yım. Ben A F K'yım beyler.
Ege gel buraya bakayım.
Dur dur daha oha. Kanka kanka uzak dur.
Oy kanka.
Ege gel buraya.
Oğlum o ne?
Ege bana rüzgar.
O öndeki motorlu kim?
Davent. <laughs> Arabamı sikti.
Lan. Çekilin lan yoldan.
<laughs> Gelişlere bak. Allah kahretsin. <laughs> Gelişlere bak.
Allah Allah.
Oha.
Var cezası geçti lan.
Onunu.
Eğleniyorum.
Onunu.
<laughs>
<laughs>
Dur dur.
Acı götürüyormuş daha ne istiyorsun?
Gideyim lan. Ya oğlum bırak.
Ege. Ege araba
Ati ati gide şey Anıl gel gidelim.
<laughs>
<laughs>
Ey, eyvallah kurtardı.
anladınız. Ege.
Kurtardım seni Anıl. <laughs>
Ya oğlum abi.
Oğlum benim öndeki tekerlek. <laughs> Benim ön
Ya ben
Anıl.
tekerleğe bak.
ben beşinciyim.
Anıl.
Tam dur Kayra tutacağım ikinci.
Nasıl gördün?
Dostum Z'ye basınca gözüküyor. Cahil mi zannettin bizi?
Oğlum bu nasıl araç?
Oha.
Oy!
Mor.
Bu artık ya.
<laughs> Oha.
Ozi!
<laughs>
Oğlum dördüncüsün zaten.
Ya Marquez.
Gel benle Kayra'yı tut.
Ben altıncıyım.
Beyler hadi üçüncü kimse hadi hadi Kayra'yı tutuyorum hadi. Böyle F'ye basarsın oğluş.
Ya mal, mal olsun.
Ben birinciyim, bitiyor.
Anıl geç Anıl.
Daha ben
Down.
araba sürüyorum.
Ya daha ne yapıyorsunuz? Yolu kapamışlar.
Ne yapıyorsun ama koyayım, sakin ol.
Sana ne lan?
Oha. Uy.
Ne diyor?
Anıl Anıl Anıl. Hayatın hayatın tag life'ını yaşadın az önce, biliyorsun değil mi?
Ya bana izin verirsen bitecek.
İşte o yüzden izin vermeyeceğim. Anıl koş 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 geliyor. <laughs> Anıl iyi yırttı. Anıl iyi yırttı orada.
Ben herkesi tutuyorum kanka. A F K'yim ben.
Üçüncü kim? Üçüncü kim? Ozi'dir kesin. Ozi beşinci olmuş oğlum.
Senin ben.
Bir ara birincilik için yarışıyor. Ha, ana bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Damet içeride.
Atiye gene D N F mi yapacaksınız?
Beni D N F yapan en büyük O E.
Aha.
<laughs>
Geç kanka, geç hadi, geç hadi, geç
Ati.
Kanka, kanka takla attırdın bana ama.
hadi.
Arabanın önüne bak.
Ati'yi de
Ati'nin kullandığı arabanın önüne bak.
Lan oğlum.
Ati'yi de alacağız, Ati'yi de alacağız, Ati'yi de alacağız.
Salak çocuk, ben bitirmezsem bitmiyor oyun.
<laughs>
Kaybol, kaybol.
Ati diyor.
Kaybol, kaybol, kaybol.
Aradan kaçışa bak. Arabayı.
Ne oluyor ama?
Of kazandım. Ha, oğlum bana niye bin lira girdi? Ha ben Anıl oynuyorum. Non contact olmaz, standart.
Bu ne kanka?
Var mı şey?
Bu ne kanka? Bu ne?
Yok. Ya da Grand Prix diyor galiba. Yarış galiba beyler. Yarış bu.
Oynadık herhalde.
Face to face olsa face to face yazarlar oğlum.
Oha, birisi beni sıyırdı.
Yolda yamulanlara çarparak gidiyorum.
Bunu oynadık herhalde biz ya.
Araç değişiyor mu ya? Değişiyor.
Oğlum bu araba güzel mi?
Bendeki araba güzel de
Kanka biz bunu oynamadık ha.
bu ilk defa açtım bunu.
Oynadık ya.
Bunu mu? Oynamadık ya.
Hı hı. Bu ne amına koyayım be?
Bana yine aynı araba geldi amına koyayım. Ne araba? Başka arabam yok ya ben.
Bana gelen arabaya bak.
Hadi yine aynı aracı verdi bize amına.
Ha, bende de yok.
Ata abini sikim ya. Külüstürle gidiyorum Ata abi diyor. Gaza bassan yok olacağım.
Benim de külüstür oğlum.
Şehir koyacaksın oraya.
Gel gel.
Benim de külüstür oğlum. Baksana şuna.
Bu dönmüyor amına koyayım.
Aynı aracı.
Baksana şuraya çarptım yine amına koyayım.
Çok fena gidiyorum da dönmüyor araba ya. Dönmüyor.
Oğlum of araca bak.
Ege, custom aracı karakter açtım.
Custom araçlar var galiba ama bana daha custom gelmedi. Ha şimdi geldi. Şimdi geldi.
Aynen Ege, aynen Ege, aynen Ege.
Şu an geldi. Şu an geldi.
Kulaktan biri birinin de yeni geldi diyorsun. Ne yalan söylüyorum var.
Araç.
Bu arada cidden yeni geldi.
Oğlum bana custom geldi, Okan'ın çenesine tutuldu. Ne alaka?
Modifiyeli araç geldi.
Okan şey neydi? Şu anda şu anda es- mesaj atamıyor, o yüzden konuşuyor.
Yo, öyle alakası var.
<laughs>
<laughs>
Şu telefon telefonu elinden bıraktı, o yüzden.
Oğlum yolu kaza oldu az önce.
Benim de öyle lastiğe çarptı ama.
Yeni olmadan böyle kardeşim
Buna koyayım ben orada kendi yolumdayım. Yolumun önünde duruyorlar.
Ege, burası sana şimdi üç sekiz defa falan galiba kasma araba geldi. Adam hala kasma araba.
Ya Okan sen daha senin de olsun, ne alıyorsun ya?
<laughs>
Aynı aracı verdi bize.
Adam hayatını iyi.
Ya bu salak kim amına koyayım?
Abi ben güzel sürüyorum, o yüzden öyle diyorum.
Değil. En sağ şeritten gidiyorum, en sağ şeride sürte sürte gidiyorum.
Ya ben de oyuna girmiş arkadaş.
Kim görüyorum ben?
Oğlum Okan nasıl bu kadar hızlı geldi?
Okan torpilli abi.
Harbi Okan'da bir şey var. Bu nasıl bu kadar hızlı geliyor oğlum? Ya da ben mi yavaşlatılıyorum?
Ege sen de defa çocuk yetişti sana amına koyayım şimdi hemen çocuk bırak.
Yok, yetişememiş ya.
Hep aynı araçları veriyor oğlum.
Hala gerimde.
Bu ne?
Bana şu an farklı ver.
Ananı. Ha.
bir üç multijet Ege'ye dönüştü çocuk ama.
Hadi eyvallah kardeşim.
Satayım. Dünyanın en kötü dönüşünü yaptım. Nasıl bu kadar kötü yarışabiliyorum ya?
Ananın amcı geldi. Anasının amcı geldi. Anasının amcı.
Hayır abi bu
Okan?
Hayır hayır.
Yaptığım hataya bak. Aa, bu kadar saçma bir yerden geliyor.
<laughs> Abi Okan'la kardeş olduğumu bak e, resmi olarak kanıtlayamam ama öyle olduğumuzu söyleyebilirim.
Oğlum o nasıl bir checkpoint'miş
Ben kaza yapıyorum, o da kaza yapıyor.
Amın oğlu checkpoint. Altıncı olduk amına koyayım. Am amın oğlu araba veriyor bize.
Abi gerçekten Okan'la kardeşim ya. Sağdan dön.
Arabası.
Abi bu nasıl araçlar ha?
İki, dur, iki duruyoruz.
Allah kahretsin, iki turmuş. Birinciydim ne güzel.
Amını sikeyim.
Başında söylerim.
Ben de düz gittim ya. Neyse düzeldi düzeldi.
Gel gel gel.
Düzeltti. Kendi düzelt.
Neyse yolu biliyoruz artık.
Ne oldu?
Nasıl torpillediysem de bu amına.
Bu araba dört beş tane renk vardı. Benim eskiden vardı bu araba galiba.
Lan.
Oğlum normalde Anıl ikinci falan oluyordu. Anıl'a ne yaptınız lan? Yetişemedi buraya hala.
Abi oğlum nerede?
Ben kaza yaptım oğlum.
Ne Kayra'yla savaşıyor.
Kayra'yla savaşıyor.
Ya yine amına oğlu araba geldi.
<laughs>
Hadi. <laughs> Özellikle bu defa yaptım ya.
Gelme amına koydum gel. Geldi amına. Ya bu hamsiye ver bu arabaları. Bana niye veriyorsun? Bana sıfır araba vermen lazım. Oyun.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
Ya gideceğim. Gideceğim amına koyayım. Beyaz atletinden asacağım amına koyayım lavuğu.
Abi beyaz değil.
Çok bir şey değişti sen.
Ne fark eder amına koyayım.
Ya.
Şaka yaptım abi.
Lavuk olduğun gerçeğini değiştirmiyor.
Beyaz bu arada. Beyaz atlet giyiyor zaten.
Atlet giyen erkeğim demesin.
Atlet niye diyorum
Abi bilmiyoruz.
Hadi yavrum.
Ben kısa kolluyla dolaşıyorum abi.
Kısa kolluyla mı dolaşıyorsun?
Sen ikimiz de. Annen mi?
Yapma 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 yapma.
Oyun bana güzel arabalar ver. Aksi takdirde
Okan'la var ya dip dibe gidiyoruz. <laughs> Sen kötü sürüyorsun.
iyi kullanıyorum da bana kötü araba geliyor.
İlk defa bu araç geldi oğlum.
Yok bence hepimiz aynı geliyor da sen kötü kullanıyorsun.
Kendimi Çabihan gibi hissettim. Efendim?
Bence hepimiz aynı arabaları veriyor da sen kötü kullanıyorsun.
Bana ilk defa bu aracı verdi, bayağı iyiymiş.
Aa, geliyor.
Bu araba ne amına koyayım? Hala yine çarpma amına koyayım ya.
Okan gitti.
Ha amına oğlu geldi.
Ya abi bunu al. Araba dönmedi ki anasını satayım ya.
Hayır senin var ya ananı avradı gerçekten çarpmayı delendiririm ha.
Oğlum bana amına koyayım ne diyorsun? Adam rap yaptı.
Okan rap yapma yapma yapma.
Yapma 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 yapma.
<laughs>
Kayra az önce Mevlana
Okan yapma.
Yapma yapma yapma.
Atı bile beni geçmiş amına.
bile derken
Okan beni geçti.
Amına oğlu araç geldi.
En arkadaydın ya sen.
ben senin intikamını alacaktım. Ben senin intikamını aldım ama.
Vallahi ama senin aptal şu anlık yemin edeyim. No, ezilmiş aşağıda. <laughs>
<laughs>
Okan aynı arabayı kullanıyor galiba. Yok. Oh.
Hala hala
Allah kahretsin ikinciyim. Var ya yan yana bitirdik ya. Ben çok merak ediyorum. Abi Atip o kadar konuşuyor nasıl sürüyor çok merak ediyorum. Şu an şey sürüşünü değiştirdi değil mi?
İzle amcık.
<laughs>
Kayra'ya bir vurmuşum. Kayra yok amına.
Kara Allah kahretsin.
Abi.
Yerine koy be. Yerine yerine yerine.